Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mekik oyasından bu güzel modelin yapılışını paylaşacağım. Alt ipime mekiğimi bağladım, düğüm attım ve ucunu yaktım. Şimdi alt ipimi birleştiriyorum. Şu şekilde alt ipimi birleştiriyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Alt ipimi ikinci defa birleştiriyorum. Tekrar 2 tane ilmek atıyorum ve arasını açıyorum. Buraya 32-33 tane kadar ilmek atıyorum. 33 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çektim. Şu şekilde çekmiş oldum. Şimdi alt ipimi şu şekilde çektim. Hemen üstünden geçiriyorum. Ve diğer mekiğimle buraya başlayacağım. Mekiğimizde ip bittiği zaman tekrar sardıktan sonra nasıl başlarız diye soran arkadaşlarım için yine aynı şekilde burada başladığım gibi başlıyorum. Şu şekilde iki tane ilmek attım ve başlamış oldum. 4 tane ilmek attım. Şimdi buraya 14 tane kadar pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın arasına 2 tane ilmek atıyorum.
14 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Tekrar 6 tane kadar ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Alt ipimi sıktım. Tekrar alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde alt ipimi çektim. Şimdi pembe ipimi alt ipimin üzerine koydum. 2 tane ilmek atacağım. Ve ipimi burada koparıyorum, pembe ipimi. Şimdi çevirdim. Ve buraya 30-35 tane kadar ilmek atıyorum.
Evet, 35 tane kadar ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar 12 tane kadar ilmek atıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Yine 35 tane kadar ilmek atıyorum. 35 tane kadar ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. 2 tane ilmek attım. Alt ipimi ikinci defa birleştiriyorum. Tekrar 2 tane ilmek attım ve arasını açtım. Şimdi buraya 32-33 tane ilmek atıyorum. 33 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım. Ve şimdi alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde alt ipimi çektim. Şimdi alt ipimi hemen üzerinden geçiriyorum. Şu şekildeyken hemen şu şekile getiriyorum. Üstünden geçirdim. Tekrar pembe ipimi aldım.
Hemen pembe ipimle başlayacağım. Buraya yine aynı şekilde 14 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın arasına 2 tane ilmek atıyorum. İpiniz büküldüğü zaman bırakın dönsün mekiğinizi. Daha güzel yapacaksınız o zaman. 14 tane pırpırımı yaptım. Tekrar 4-5 tane ilmek attım. Alt ipimi sıktım. Şimdi alt ipimi çekiyorum. Hemen buraya birkaç tane ilmek atıyorum ve iplerimi koparıyorum. Hemen uçlarını yakıyorum arkadaşlar.
Modelim tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.